Merhaba arkadaşlar, Bir Projem Olsaydı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz KPSS branş bazında sıralama. Konumuza değinmeden önce ben hemen branş bazındaki sıralamamı sizinle paylaşmak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi benim KPSS branş bazındaki sıralamam 268. arkadaşlar. Tüm makine mühendisleri arasında sınava giren 268. oldum. Türkiye geneli sıralamam kaçtı? O da yaklaşık 8300-8400 bandındaydı. Tam hatırlamıyorum şu an. Öncelikle bu sonuçlara nasıl bakıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum bir kısaca. ÖSYM aday işlemlerine giriş yapıyorsunuz. Kendi kullanıcı adı ve şifrenizle. Sonuçlarıma değil de başvurularım kısmına tıklıyorsunuz. Burada KPSS 2020'yi seçtiğiniz zaman hemen orada üstte göreceksiniz branş bazında sıralama diye. Branş bazında sıralamaya giriş yaptıktan sonra burada hangi puan türünde sıralamanı istiyorsan P1, P2, P3 ya da alan işte seçiyorsun. Ardından aşağıda mesleğini seçiyorsun. Mesleğin genelde otomatik seçilmiş oluyor ama bazen seçilmeyebilir. Farklı bir meslek seçebilirsin. Orada sıralamanı görebiliyorsun o şekilde. Tıkladığın zaman sıralamamı göster dediğin zaman KPSS branş bazında sıralamanızı görebilirsiniz. Şimdi puanımızı gördünüz. 268. sıra. Farklı bölümlerin sıralaması kaç? Şimdi makine mühendisiyim ben. 88.61 puan ile 268. sıradayım. Örnek veriyorum, eşim 82.41 puan ile 188. sırada. Yani puanı benden daha düşük olmasına rağmen sıralaması daha yüksek. Yine örnek vermem gerekirse bir şehir plancısı arkadaşımız da yine 87,5 puan ile 48. sıradaydı.
Şöyle başka bir örnek vereyim. Bir inşaat mühendisi arkadaşımız yine benim gibi 88.6 değil de 89 virgüllü bir şeyler almış. Kendisinin puanı bayağı 885 arkadaşlar. Yani görebiliyor musunuz bu sıralamalar ne kadar fark ediyor meslekten mesleğe? Aslında sınav içerisindeki mesleklerin başarı oranını da gösteriyor bu sıralama. Yani kimi meslekler daha düşük puanlarla daha iyi sıralamalarda yer alıyor kendi branşlarında. Çünkü genel olarak ortalama düşük olduğu için o meslekte atıyorum 83-85'ler güzel sıralama getirip onun atanmasını sağlayabilir. Ama bazı meslekler var. Örnek veriyorum, inşaat mühendisliği bunlardan birisi. Yani puanınız neredeyse 90 ama sıralamanıza bakıyorsunuz 700'lerde, 800'lerde. Durum bundan ibaret. Atanmak için bu yeterli midir? Ben bu sıralamaya atanabilir miyim diye kafanızda bir soru işareti varsa bunu da nasıl öğreneceksiniz? Arkadaşlar ben makine mühendisiyim. Ben sayılarla uğraşırım. Her zaman sayısal sonuçlar nettir, kesindir. Sınav sonucumu da ben kendim baktığım zaman 52 doğru 6 yanlış yapacağım dedim. Sonucum bana 52'ye 6 geldi genel kültürde. Atanmak için de ben en son devlet ne kadar mühendis almış açtım, tek tek baktım. 2018'den 2020'ye kadarki tüm atamalarda toplam işte atanan mühendis sayısı nedir diye baktım. Siz de bu şekilde açacaksınız bilgisayarı, telefonunuzu önünüze. İşte KPSS 2018'e 1 atama sonuçları, KPSS 2018'e 2 atama sonuçları. Oradan nitelik kodunuzu alacaksınız, bakacaksınız sizin nitelik kodunuz nedir? O nitelik kodu minimum kaç tane atanmış, toplam atama sayısı nedir? Tek tek bakacaksınız bunlara ve kendinize bir yol haritası çıkaracaksınız. Buna göre şansınızı arttıracaksınız. Örnek veriyorum. Benim sıralama 268 ama baktığınız zaman 2018-2020 arasında merkezi atanan mühendis sayısı 180 küsür. Yani arada 100 tane açık var. Nasıl olacak bu? Normal şartlarda şöyle bir grafik de var. Yani grafik sürekli düşüyor arkadaşlar. Atanan mühendis sayısı günden güne azalıyor. Bu diğer meslekler için de aynı. Yani sağlık ve güvenlik konularını dışarıda tutuyorum. Yani öğretmen olsun, sağlık olsun, polis olsun. Bunlar genelde her yıl 20 bin, 30 bin minimum bir atamaları var. Ama diğer mesleklere geldiğimiz zaman çıta sürekli aşağı doğru düşüyor arkadaşlar. Yani 2014-2016 arasında 650-700 küsür merkezi atanan mühendis var.
2016-2018 arasına bakıyorsun, bu sayı 400-450'ye düşmüş. 2018-2020 arasına bakıyoruz. Bu sayı 180'lere kadar düşmüş. 2020-2022 arasında bir mucize olur mu? Ülkenin ekonomik gidişatına baktığın zaman biraz üzücü sonuçlar görünüyor. Ama belli de olmaz. Seçimler var. Yani seçimler var derken erken seçim olabilir. Erken seçim vaadiyle atama yapılabilir. O yüzden de biraz da aklımızı bu yönden ferah tutalım diye düşünüyorum. Yani inşallah hani böyle bir şeyler yapılabilir. Ama objektif olarak duruma bakacak olursak benim şu şartlarda mesela merkez olarak atanma şansım sayısal verilere göz önüne alırsak %0 arkadaşlar. Ha nedir? İşte Doğu'nun bir eyaleti olur, bir taşra olur, bir şey olur. Kimse yazmaz, sen yazarsın. Belli mi olur? Hani oraya çıkabilirsin. Tamamen hani umudu karartmayalım ama durum bunu gösteriyor. Bu yüzden de ne yapmamız lazım? Özelliklerimizi arttırmamız lazım. YDS puanı almanız lazım. Bu sıralamaların dışındaysanız kendi mesleğinizin gerektirdiği sertifikaları almanız lazım. Yani önümüzdeki bir yıl içerisindeki kalan diğer yılda biliyorsunuz bu sınavda 2 yılda bir yapılıyor B grubu için. Diğer 3. ve 4. atamalarda en azından şansınız olsun arkadaşlar. Diğer türlü merkezi alımda sadece tek bir puanınızla atanmanız zor olabilir. Açıkçası ben bir yandan da iş güvenliği sertifikası alıyorum. Bir yandan YDS'ye hazırlanıyorum. Yani ekstra ekstra olarak neler yapabilirim diye de düşünüyorum. Aynı zamanda şansımı daha fazla arttırmak için de açıktan alımlara da başvurmayı düşünüyorum. Tabii ki mülakat günümüzde kanayan yaramız. Gerçekten maalesef ki bu her yerde var ama her zaman da bütün herkes torpille alınmıyor arkadaşlar. İlla ki bizim de bir şansımızın olduğunu düşünüyorum. Bu benim yani arkadaşım var. Asistan olarak atandı, mühendis, araştırma görevlisi. Ben hatırlıyorum, başarı hikayesi nasıldı biliyor musunuz? 23 tane şehir gezmişti. 88 KPSS puanıyla. 89'da YDS puanı almıştı. 23 tane üniversite gezdi. 23. üniversitesi onu kabul etti. Araştırma görevlisi olarak. Aslında bu bir başarı hikayesi. Hani düşündüğünüz zaman hep torpil diyoruz, hep şey diyoruz ama azim eden, vazgeçmeyen de başarabilir. Bu birazcık da sizde bitiyor. Mücadele etmenize bağlı. O yüzden mücadele edin arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmeyin. Tabii ki sayısal verileri göz önünde bulundurarak mantıklı bir şekilde mücadele edin. İşte ben 82 puan aldım, atanır mıyım gibisinden sorular geliyor. Ben 85 aldım, benim durumum ne olur? Yani açacaksınız kendi bölümünüzle ilgili 2018-2020'de ne kadar alınmış, Buna bakacaksınız. Ha, demek ki devlet bu kadar almış. Bu sene de bunun çok üstünde olmayacaktır büyük ihtimalle. O yüzden ben şansımı diğer kulvarlarda elde edeyim diyeceksiniz. Ve kendinizi o alanlarda geliştireceksiniz. Benim branş bazında sıralama ve bu sonuçlarla ilgili atanma mevzuları ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka KPSS sohbetinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.